Merhaba Challenge Bro takipçileri, ben Alper.
Ben Radberk.
Bugün ketçap, ay ne ketçapı lan?
Sarımsaklı mayonez.
Mayonez cezalı Fail Army'den videolar izleyeceğiz. Şimdi aynen.
Maalesef size gösteremiyoruz.
Çünkü bilgisayarımız yok, montaj yapamıyoruz. Şimdi o zaman başlayalım.
Bunu atmaya sonra açarız.
Dur az sesini kısayım, çok açmayayım.
Bu arada ben gribim.
Az kameraya git. Başlıyoruz.
Tamam, bu her zaman çıkıyor. Bir şey değil.
Ben bunu bilmiyorum. Güldü.
<laughs>
Güldü. Can direkt güldü.
Ama komik geldi, ne yapayım?
O yüzden Fail Army. Dur ben alayım.
Ben alayım.
Az al ama. Çok alma. Tamam.
Ya bu, aha bu böyle bir şey istiyor.
Oğlum daha ne ya?
Bu ne ya? Böyle
Ya at at hadi at. İyi. Hiç sevmedim bir şey mayonez. Bir de sarımsaklısı. Patates de güzel yiyorum da.
<laughs>
<laughs> Çok güldü.
sen de güldün.
İlk sen güldün. Hayır, ilk gülen yiyor.
Sen de güldün. Hayır, gülmeyeceksin.
İlk gülen yiyor kanka. <laughs> Çok diye nasıl yapmıştı? <laughs> Ya oğlum adam gibi. <laughs>
Oğlum bunda en sevmediğim demir tadı geliyor kaşıktan ya.
Ya mal ne yapacak?
<laughs> İlk sen güldün.
Ya abi ya. Mal mal. Ay.
Abi hemen gülüyoruz, bu ne ya? Böyle çalışma olur.
<laughs> Sıkı tut o zaman kendini.
Enes küfürbaz. <laughs>
Hayır. Lan.
Pasifik Okyanusu'ndan hamsi çıkmıyordu. O kadar da kötü değil lan.
Ama tek olunca çok kötü oluyor ya. <laughs> Nasıl güldü? <coughs> Nasıl güldü?
Abi.
Ah yeah. <laughs> Gerizekalı. Ratbek nasıl güldü? <coughs> Ah, ya iğrenç tadı var.
Evet, biraz yavaş yavaş büyütüyoruz ha.
Ay. Ya oğlum yürü git.
Şöyle.
Ay.
Yavaş yavaş büyüteceğiz oğlum, öyle şey mi olur?
Ben hemen gülüyorum ama. Ay. Bunu geç. Daha bunu izle. Mal. Oh O ne lan?
Timsah.
Ya he timsah, yılan lan o.
Timsah.
Yılan o.
He he yılan.
Atlayacaktı. <gasps> Gerizekalı atlayacaktı, korktu, suya düştü. Yiyeceğim seni. Bak nasıl korkuyor.
Bu nasıl komik?
Of. Çok kötü vurdu.
Fena çarptı ya.
Hı hı. Sınıf mı bura?
Güldün. Yaptım.
Yapmak var oğlum. Adam uçtu. Ama oğlum millet anlamıyor ki hiçbir şey ya.
Sesini açalım.
Ya her sesten anlayacaklar.
Ee, bir dahakilerde gösteririz o zaman. Büyütüyoruz ha. Öyle büyütmemek yok böyle.
İyi, hiç sevmem şu mayonezi de.
Bana öyle kötü gelmedi.
Şöyle yapsak acaba? Hani. Şöyle.
Biz öyle net göremiyoruz. Boş ver oğlum.
<laughs> Ya oğlum. Nasıl kırdı öküz ya. Salak. Ay düştü.
E bunun nesi komikti ki?
Bu komik.
<coughs>
Vaa diye gülüş geliyor. Uf, en, en yapmak istediğim şey. Burnu akıyor herhalde. Ne yapıyor be? Ana içinde adam yok.
El freni çekmeyi unutmuştur.
Ya gerizekalı ya.
Ne bunlar ya?
Ne bu?
Rafting şey.
Tamam da niye benim komik mi? Ha. Az kameraya gir. Şu bacağını da çek.
E bunlar komik değil ki oğlum.
O yüzden mi sırasında iptal.
E fazla komik değil ama. Adamın ellere bak.
Oha.
Ellere bak.
Suya su basmış. Nasıl gülüyorlar?
Ben gülmesini...
<laughs> Sen güldürük.
<laughs> Abi ilk sen güldün hayır ya.
Ama ya yürü git ya. Mal gibi yapıştı.
Bu videodan sonra bir tane daha izlerim.
<coughs> Yok oğlum beş dakika oldu bile.
Ya olsun oğlum.
Ya hayır oğlum. Çok uzun olunca iki saat kaç saat değil ya.
Ben yükleyeceğim zaten.
Yok. Mal ya.
<laughs> Bunun nesi komik oğlum? Bu videodan sonra kapatma.
Ay.
altmış bir şarjım var. Büyük aldın mı?
Eee. Ay iğrenç lan.
Bak bak videoya bak.
Ne oldu lan? Aha Tofaş.
<coughs> Tofaş değil bu.
<laughs> Değil o.
Mala bak.
Tekerleğe bak. Öküz ya, nasıl yaptı lan? Lastiği tekerlekten çıkarttı. Drift yaparak.
Bak bak bak.
Kadın tekerlekten kaçıyor.
Ne yapacak oğlum?
Ya salak. Aa, eli sıkıştı lan. Acıtıyor mu keşke? Pogo. Çok istiyorum. Of. Oha öküz.
<clears throat> Bu arada hiç konuşmuyor. Abi bu komik değil ya.
Konuşmuyor. Güldü.
Abi.
Ey, koskocaman oldu. Pislik. Pogo mu? <laughs> Yine güldü. Dur azıcık açalım. Al, ya almadın lan. Ya şerefsiz görürsün ben de. Ay taşı çarpacak diye ödüm koptu lan.
Aldım.
Oğlum korktum lan.
Ya.
Lan. Sus.
Bu ne oğlum ya?
Sen kendin alıyorsun.
Yanlışlıkla aldım ama bunu.
Bitiriyoruz on dakikada. Ya onu oraya koyma.
Bir şey
Go. Asker mi? <laughs> Yine güldü salak. Oğlum neyine gülüyor lan? Bir de komik değil diyor. Ne yaptı?
olmaz. Oradakini yedim.
Hadi buraya kuru kırabilirsin. O ne yapıyor ya? Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım.
Sen git.
Hmm. Arabaya koyacak. Oh. Vurdu arabaya. Adamın araba gitti. Belki babasının arabası. Nereye gidiyor lan?
Burada duracaktı.
Oo.
Bunu niye fail armaya koymuşlar ki?
Nasıl gidiyor?
He drove that car out of the accident zone.
Arkası gitmiş.
He drove it right off the tracks after the train hit it.
Önüne sıkıntı yok.
La tamam lan. Bitiyor herhalde video. Tam on dakika olmuş bitirek. Tamam.
Ha ne bitirmesi ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben kazandım değil mi? Ben kaç tane yedim? iki üç tane yedim. Bu <laughs> sekiz bir. Ya ben kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay de. Bay bay.
Bay bay.